Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Herkese merhabalar. Bugün dört Nisan Cumartesi. Güne Ay Aslan Burcu'nda başlıyoruz büyüyen fazla. Gün içerisinde de Aslan Burcu'ndaki seyrine devam ediyor olacak. Şimdi e, Ay Aslan Burcu'ndayken özellikle işte kimlikle ilgili, kendimizi ortaya koymakla alakalı, sahnenin önünde olmak konusu ama yani yeteneklerimizi sergilediğimiz, bir şekilde yaptıklarımız, söylediklerimiz, e, takındığımız tavır hususunda onay alma güdüsü, alkışlanma güdüsünün ön planda olduğu bir enerji barındırır. Günde genel hatlarıyla kendini bu yönde gösteriyor. Ee, günün ilk açısına baktığımız zaman sıfır dört on dörtte kesinleşecek olsa da aslına bakarsanız dün itibariyle net bir şekilde hissetmeye başladığımız, e, yarın da hissedecek olduğumuz, yani bu aslında e, geçtiğimiz iki gün ve önümüzdeki iki günlük süreçte haftayı da genel hatlarıyla etkileyebilecek bir enerji barındıran bir açı. Merkür'ün Neptün'e yapacak olduğu kavuşum açısı. Şimdi e, özellikle pozitif tarafını konuşacak olursak yaratıcılığı ön planda olan, yaratıcılığı vasıtasıyla hayatta girişimler yapan, çalışma hayatını bu yönde gerçekleştiren kişiler için zihinsel olarak ilham kaynağı dediğimiz olayın çalışma enerjisini barındırıyor. Yaratıcılığın yüksek olacağı bir enerji. Ama bununla birlikte e, Merkür Neptün birazcık böyle izole bir zihin demektir. E, negatifi biraz daha ön planda taşıyabilecek balık etkisi neticesinde konuşuyorum. E, olayları biraz daha negatif boyutta e, inceleyeceğimiz, irdeleyebileceğimiz, e, hemen umutsuzluğa kapılabileceğimiz. E, ama aynı zamanda hani kutbunda şey de var. E, diyorum ya hani güzel haberlerin de olabileceğini ama şimdi Neptün etkisi orada puslu ve sisli bir enerji barındırıyor. E, aldanmalar, yanılsamalar, buna benzer konuların gündemde olabileceğini gösteriyor. Aynı şekilde iletişimde, e, basında, medyada ya da işte sosyal medyada tabii ki hani e, orada insanları umutsuzluğa kapa-, ka-, e, kapılmasına sebebiyet verecek haber ve durumlardan da uzak durmakta fayda var. Bu açı etkisinde, yani bu sadece şu an değil, geçtiğimiz iki gün ve önümüzdeki iki günlük süreçte de etkisini arttırabilecek bir durum. Dikkatli olmakta fayda var. Diğer taraftan e, ayın da hemen sıfır altı kırk ikide hem Neptün'le hem de Merkür'le yapacak olduğu e, yüz elli derecelik açıyla birlikte hani sabah saatlerinde bu etki e, biraz daha kendini gösterecekmiş gibi görünüyor. Hani içgüdüsel olarak biraz daha inzivada, inzivada olma, yalnızlaşma güdüsünü de barındıracak.
Sonraki açımız ki bugün çok fazla minör açımız var. on beş kırk altıda kesinleşiyor. Ayın Jüpiter'le yapacak olduğu yüz elli derecelik açı. Şimdi bu açı özellikle kendimizi çok da o evrenin ilahi desteğini yanımızda hissetmeyecek olduğumuzu gösteriyor bize. Biraz daha yalnız, kendimizi biraz daha çaresiz belki de hissedebilecek olduğumuz bir süreç. Saat on dört kırk altı ve on altı kırk altı aralığındaki iki saatlik zaman dilimini biraz daha bizi moral ve motivasyon olarak yükseltebilecek olan şeylere yöneltmekte zaman, fayda var. Yani zihnimizi bu yöne çekmekte fayda var diye düşünüyorum. Çünkü Ay ve Plüton arasında da bir yüz ellilik var. Yani kendimizi güçsüz, yetersiz de hissediyor olacağız bu süreç zarfında. yirmi sıfır dokuzda her ne kadar negatif enerjiler de olsa yine tüm günü etkisi altına alacak Venüs ve Satürn arasındaki üçgen açı ile birlikte e, iletişimde, e, ikili ilişkilerde biraz daha yapıcı, onarıcı, belki geçtiğimiz süreçler zarfında e, ihmal ettiğimiz konularla alakalı gündem oluşturabileceğimiz, akşam saatlerinde e, biraz daha yapıcı etkilerin ön planda olduğu, bir gün öncesi ve yarın itibariyle de bu etkileri değerlendirebilecek olduğumuzu gösteren bir açıdır Venüs ve Satürn arasındaki üçgen açı. E, değerlendirmenizi ümit ediyorum. Hani pozitif bir etki barındırıyor. E, aksattığınız, ihmal ettiğiniz süreçlerde varsa eğer bu, bu, bu dönem içerisinde e, bu açının enerjisini değerlendirebilirsiniz. Günün son açısı da bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerim.